Rabbim ya.
Hazal abla ne oldu abla?
Merhabalar.
Merhaba abla.
Ben çocuğumu da götüreceğim.
Merhaba abla.
Abla ne oldu abla?
Sen orada şeyle oynardın mı diyor.
72 saat korumalı Rexona'yı 72 saat korumalı Rexona'yı onu şey yapacağım.
Bunun ismini unuttum ya. Ulan oğlu ismi ne? Abdi'yle oynasın orada.
Kanka direkt kendisi burada. Rexona. 72 saat koruma. Rexona.
Kime diyor?
Gidireceğim.
Bir tane hasım var da bizim.
Kendine sıksana onu.
Hazal abla rahat ol, sakin ol, rahat ol.
Sen onu kendine sıksana be.
Ne diyorsun abla?
Ali Demir kendine sıksana onu. Kokuyor götün.
Abla.
<laughs>
Böyle kula değil yani.
Sana ya senin ben.
Ha? Götüne sık onu sık.
Utanmıyor musun sen? Ya utanmıyor musun? Bak. Bak Rexona 72 saat koruma.
72 saat koruma değil. Ben ona yeni bir saat kuracağım.
72 saat koruma.
70.
Gidireceğim. Kokuyu gidir. Bak sinirlendirme beni. 72 saat korumalı ultra.
Hazal abla ne biçim konuşuyor oğlum, sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Ha buradaki yazıyı gibi okur. İrem, İrem. İrem kim?
O farklı abla, yapma be abla ya be.
Kanka.
O bununla alakası yok abla, boş ver. Sen bizden.
Neyse.
Lan benimle alakalı değil o. Sen benim arkadaşlar ne istiyorsun? Okuma chatini.
Vampir dişli.
Beğenemedin mi?
Yok beğenemedim.
Bakayım senin dişleri. Bir şeye benziyor ama söylemeyeceğim burada.
72 korumayı bir göster.
Ali Arda.
Bak sen kullanıyorsundur.
Ben onu ben mi kullanıyorum? Sen kullanmıyor musun?
Evet.
Sen bak sen. Sen kullanmıyorsun.
Benim bak bak ben bunu
Ben de değil. Sen de demek ki sen kendine.
Hazal abla ne
kullanıyorum.
E sen gel konuş.
biçim konuşuyor Hazal abla?
Demek ki sen kullanıyorsun.
Ne biçim konuşuyor?
Senin benimle derdin ne?
Kimin?
Senin.
Pardon da. O Rexona'yı sen gösteriyorsun. Demek ki Rexona'yı sen kullanıyorsun. Değil.
Rexona'yı ben koltuk altım için kullanıyorum.
Demir kabul et Demir.
Ya bu beni kimle karıştırıyor?
Demir kabul et.
Ya galiba senin rahatsız
Abla sen beni kimle karıştırdın? Abla sen benden ne istiyorsun?
Sen benden ne istiyorsun? Ablamla ben seninle ablam yaşında mıyım?
Abla. Abla ne diyeyim sana? Ne istiyorsun?
Hala gösteriyor kanka, böyle tutuyor gösteriyor.
Bir dakika.
Ne istiyorsun abla sen?
Şimdi ben senin derdini öğreneceğim.
Yo, sen ne istiyorsun? Ne dememi istiyorsun sana?
He?
Sen bana ne denilmesini istiyorsun? Nasıl hitap edeyim sana?
Sen mi anne emeksin o Rexona'yla?
Ablacığım ben sana diyorum ki sana nasıl hitap edeyim?
Hı?
Sana nasıl hitap edeyim?
Benim ismim Hazal.
Hazal Hanım diyeyim o zaman. Yabancı çok teşekkür ederim. Hazal Hanım, sizin benimle alıp veremediğiniz ne?
Arada sinyali veriyor böyle.
Ben seni bir yeni gördüm.
Gençler durun durun. Abla abla durun durun. Kalp yapar mısınız? Chat'ten kalp yapmamızı istiyorlar. Ali Arda.
Ver telefonu ver.
Tamam.
Heh.
Ali Demir sana Ali Demir.
Rexona'yı bana göster. Rexona benimle ne alakası? Sen Rexona'yı sürüyorsun kendine.
Abla. Abla.
Kokuşmuş 72 saat koruma.
82 saat kurumalı o.
Abla bu neresine sıkmalı onu?
Oo, biliyor da. Biliyor da.
Onu bunu
82 kurumalı.
lütfen koruma.
Onu sen kendine taşıyorsun, sen kendine koyuyorsun.
Abla neresine kullanıyor bunu?
Abla 72 saat.
Tamam, ben 82 saat yaptım.
Oo, kendinden de bir şeyler ekliyorsun.
Neresine sıkmalı bunu?
Sen.
Sen yanlış yere kullanıyorsun ama Ali Demir.
Bu hangi kafa? Arkadaşlar hedef 8 tane gül alabilir mi chat?
Ali abi bana mı oynuyorsun?
Kanka abla az önce sana nerene sıkmanın gerektiğini söylemişti. 8 kişiden birer gül alabilir miyiz?
Gençler ben niye bu kadar çocuk gibi kaldım?
7 kişiden alabilir miyim?
Vurun.
Ne?
Chat 7 kişiden alabilir miyim?
Chat 7 gün 8 gün abi araya eder misin?
Hazal abla sen kaos istiyorsun. Hediye atanlar görüyorum. Teşekkür ederim.
Çok komik değil mi?
Abla sana gülmüyoruz Allah çarpsın.
Ne dedi?
Çok komik değil mi Rexona?
Abla sen bence kendin istiyorsun bunu.
Sen onu korune sıkıyorsun değil mi?
Senden daha çıkmamış ki bana gelsin.
Çünkü
Bak
Ne biçim
şu an senin
konuşturmasın.
konuşuyor bu kadınla?
elindedir. Bende değil, sende bulunuyor.
Konuşturmasın beni bak. Daha çok boş konuşuyor.
Tamam.
Ben konuşmuyorum.
Çünkü sende bulunuyor. Şu an senin elinde de senin evinde bulunuyor.
<laughs> Abla sana bak bir şeyler söylerim ama buradan söylemek istemiyorum.
Sürmüşsün kendine. Ama ayıp yani, erkeksin sonuçta. Sende ne işi var Rexona'nın?
Tamam işte sen de kadınsın.
Bayanların yanında olması lazım.
Sen de kadınsın. Kadınlığını bil diyorum.
Tamam işte. Erkeksiz Rexona'nın sende ne işi var?
Bak bak benim bu platformda hani beni tanıyan biliyor.
Rexona'nın sende ne işi var? Sen bana bunu bir hesabını verir misin?
Ablacığım sana ne, ben koltuk altım için kullanıyorum, sana ne?
Rexona'nın sende ne işi var?
Tamam sana ne, sana ne? Ben kullanıyorum, sana ne?
Hayır ama ayıp, sen bayan mısın Rexona kullanıyorsun?
Ya ablacığım
Ablacığım ne alakası var Rexona'nın
Evet çok
sana ne?
kadınla erkekle?
alakası var. Sen Rexona'yı niye kullanıyorsun?
Ne alakası var? Ne alakası var?
Oğlum şu an Rexona bayanların olması lazım.
Niye abla bendeki men?
Erkeklerin ne işi var Rexona'nın?
Erkek yazıyor abla erkek.
Ha?
Erkek de var abla, bu da erkek.
Hayır, Rexona'yı sadece 72 korumalı bayanlar. Ama erkekler şu an bu adam niye kullanıyor?
Ya
Abla belki kadınsal
Sen
ablacığım sana ne?
hissediyor. Sana ne?
niye Rexona'yı kullanıyorsun? Sen nerene sürüyorsun onu?
Belki kadınsal hissediyor kendini.
Nerene sıkıyorsun? Bana onu söyle.
Bak abla ben böyle sıkıyorum.
Hayır, sen orana sıkmıyorsun.
Neresine sıkıyor abla tam olarak?
Sen nereden biliyorsun benim nereye sıktığımı?
Sen akıllı mısın? Herkes biliyor buraya sıkıldığını ama sen orana sıkmıyorsun.
Ya bak sinirlendirme beni abla. La havle, la havle.
Saklama milletten.
Ya sana mı sıkayım böyle, ne istiyorsun?
He, sen onu burana sıkıldığını bilmiyorsun. Sen onu götüne sıktığını biliyorsun.
Abla neden?
<laughs>
Ben
Çok ya.
Fazla konuşma.
sana şu an desem ki sen bunu, bak dinle sen bunu,
Biz burada çocuklar.
Sende ne
Susun.
sen...
işi var? Çocuk sende o Rexona ne işi var?
Tık tık sabahtan beri konuşuyorsunuz.
Sen millete özel mi yapıyorsun?
Hazal Hanım, Hazal Hanım.
Sen erkeklere özel mi yapıyorsun?
Ya ne alaka?
Hazal Hanım.
Ablam.
Sakin olun. Bir susun.
Ya ama neden bu ne pis 72 koruma ama bu çocukta pis Kurum 72 kuruma ne işi var?
Oğlum sabahtan beri. Hazal Hanım. Şş, sakin.
Sende ne işi var?
Ablacığım sana ne?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Tamam sana ne?
Ayıp sana.
Sana ne?
Puh, senin suratına ya.
Kuruldu kuruldu.
Sen ne kullanıyorsun?
Sen ne yani? Sen o 72 kuruma restoranı sende ne işi var?
Ayardı bok yedik.
Sen ne kullanıyorsun? Bana onu söyle.
Onu bana gönderir misin?
Abla burada aile var. Burada çoluk çocuk var. Küçük
Biz burada
Ama
çocuklar var.
aile olarak
o kendisi kullanıyor pıs pıs Rexona.
Erkekler var.